Değerli ceviz üreticileri, hepiniz e, festivale hoş geldiniz. İki yıldır Aycan Bey'in sponsorluğunda bu organizasyon yapılmakta. Bütün ceviz üreticilerini bir araya getiriyoruz. Burada hem sektördeki e, ilaç, gübre firmalarımız hem işleme teknolojileriyle ilgili yerli üretim firmaları burada birçok üreticiye bir araya geliyor. Ve bu gerçekten ceviz üreticileri için iyi bir şey. Biliyorsunuz ceviz uzun süredir, hatta şu an bile büyük bir miktarda biz ithal ediyoruz. Amerika'dan geliyor, Şili'den geliyor. Hatta geçmiş yıllarda Çin'den bile geldi. Ama e, sizler sayesinde önümüzdeki yıllarda artık ceviz e, ithalatı duracak. Bizim ürettiğimiz, binlerce dönüm alanda ürettiğimiz ceviz artık bir süre sonra bizim kendi ihtiyacımıza yetecek. İşte biz bugün bunun için buradayız. Dışarıdan bir hasat makinesi almamak için veya bir kurutma teknolojisi almamak için Şu an burada olan yerli firmalar sizler için varlar. Ben sunumuma başlayacağım şimdi. Bitkiler gelişirken tabii iklim değişiyor. Bu değişen iklim dediğimiz şey daha çok yağışlar. Bu yağışlar mantar hastalıkları yapıyor. Bu mantar hastalıkları yeni olmuyor. Geçmişte de oldu. Ve bitki hastalıklarının dünyada yaklaşık olarak ekonomik kaybı iki yüz yirmi milyar dolar. Bu tüm dünya genelinde olan mantar hastalıklarından dolayı bizim yaşadığımız üretim kaybı. Her yıl dünyanın farklı yerlerinde farklı hastalıklar ortaya çıkıyor ve ürün kayıpları yaşamaktayız. Bununla ilgili yakın dönemde bildiğimiz İrlanda'da bin sekiz yüz kırk beş yılında patateste bir hastalık meydana geliyor ve bu hastalıktan dolayı bir milyona yakın insan ölüyor ve bir milyona yakın insan göç ediyor. Çünkü yiyeceği bir gıda kalmıyor. Veya bin dokuz yüz ellilere doğru baktığımızda Çin'de yaşanan bir gıda kıtlığı gibi. Biliyorsunuz bir Covid yaşadık. Covid'de insanlar, evet, bazı hastalıklar insan ölümleriyle sonuçlanabiliyor. Bu pandemi de bize bunu yaptı. Covid de bunu yaptı. Bunun Covid'in benzerini biz ağaçlarımızda da yaşıyoruz. Meyvelerimizde yaşıyoruz, sebzelerimizde yaşıyoruz. Bugün size bunu biraz anlatacağım. Ee, birçok bahçeyi geziyoruz. Bu bahçeleri gezerken bazı mantar hastalıkları artık ağaçları kurutuyor. Ee, bizim de belki e, bu sektöre girişimiz bu hastalıklar oldu. Birçok bahçede böyle bu mantar hastalıkları gördüğümüz için e, Türkiye'de danışmanlığa başladık. E, bu hastalıklarla biz nasıl mücadele ediyoruz? Bunu biraz anlatmak istiyorum. Neler var, ne gibi teknoloji var? Bugün size bunları anlatacağım. Biraz giriş yapacağım. Birçok üretici biliyor, birçok firmadaki arkadaşlarımız da biliyor. Ama kısa bir kendim anlatacağım. Daha sonra bizim cevizde yaşadığımız ağaçların ölümüne sebep olan, evet ağaçların ölümüne sebep olan, normalde ceviz ağaçları kırk yıl, elli yıl, yüz yıl yaşar diyoruz ama bu hastalık ceviz ağaçlarını üç dört yıl içinde öldürüyor. Bunu artık e, Türkiye'nin her yerinde görüyoruz. E, bununla ilgili, hastalığın gelişimiyle ilgili e, bazı bilgiler paylaşacağım. Daha sonra e, belki dünyada olan, belki on yıldır e, bilinen bir nanoteknolojik gübre var. Bunun bu hastalıklarla ilgili mücadelede etkilerini göstereceğim. İşte az önce Sami Bey söyledi. Belki elli yıl sonra sadece bir tablet gübre kullanarak bitkinin tüm ihtiyacını karşılayacağız. Evet, bunu bir benzerini Bitkilerin bağışıklık sistemini nanoteknolojik gübreyle Rus kimyagerler iki bin on dört yılında bulmuş. Bu nanoteknolojik gübrenin bu hastalıklara etkisi nasıl oluyor? Size bunu anlatacağım. Ceviz sektörü artık Türkiye'de yeni değil diyoruz. on beş yirmi yıldır bu sektör büyüyor. Bu sektörü büyümesinde evet bizler danışmanlık hizmeti veriyoruz. Aynı benim gibi Türkiye'nin farklı yerlerinde bu hizmeti yapan ceviz üreticilerine faydalı olan danışmanlarımız var. Onlar gerçekten bu üretime büyük bir fayda sağlıyor. Tabii bunu ilk yaparken belki Ceviz Üretici Birliği Facebook sayfası çok daha etkili oldu. Oradaki Ufuk Beyler çok daha büyük etkiyle insanları birleştirdi. Doğru bilgiyi bir araya getirmek için çalışmalar yaptı. Diğer arkadaşlarımız da, danışman arkadaşlarımız da bizim dışarıdan yabancı danışmana ihtiyacımız yok, biz bölgelerimizi biliyoruz deyip kendi bölgelerinde danışmanlık hizmeti verdiler ve şu an birçok ceviz üreticisi mutlaka çalıştığı bir ziraat mühendisi, bir ceviz danışmanı vardır. Bu bakımdan yerli cevizin değer kazanması açısından danışmanlara, yerli danışmanlara çok büyük görevler düşüyor. Biz de bugün kendi edindiğimiz tecrübeleri, bilgileri size aktarmak istiyoruz. Mutlaka ileride sizin bahçenizde de vardır. İlerleyen yıllarda da karşınıza çıkar. Çıkmaması için ne yapmanız gerekiyor? Bugün e, ben size bunları anlatacağım. Birçoğunuz biliyor, beni tanıyorsunuz. Burada çalıştığımız müşterilerimiz var. Edirne'den, Tekirdağ'dan, Kahramanmaraş'tan gelen üreticilerimiz var. Yalova'dan gelen üreticilerimiz var. Biliyorsunuz ama kısaca kendimi anlatayım. iki bin yedi yılında Harran Üniversitesi'nde e, ziraat mühendisi olarak mezun oldum. Tabii burada ziraat mühendisliğini seçerken de bir amacım vardı. Yani ben burada mezun olduktan sonra sulama ve gübrelemeyi çok iyi öğrenmek istiyorum. Çünkü bitkilerin büyümesinde sulama ve gübrelemenin çok büyük bir önemi var. Ee, bunu isteyerek bu fakülteye gittim, mezun oldum ve daha sonrasında burada bir yüksek lisans yaptım. Biraz daha uzmanlaşalım dedik ve sonra Türkiye'nin en büyük e, sert çekirdekli plantasyonu Çanakkale'de altı bin dekar alanda e, dört farklı meyve çeşidinin yetiştirmesinde çalıştım. Daha sonra yapılar büyüdü. otuz bin dönüm alanda çok profesyonel, yani dünyada belki örnek gösterecek büyük alanlarda, on bin dekar alanda, otuz bin dekar alanda meyve üretiminde çalıştım. Burada şunu gördüm. Yani hangi meyveyi yetiştirirseniz yetiştirin, hangi sebzeyi yetiştirirseniz yetiştirin, yani hepsi aynı aslında, biliyor musunuz? Hepsinin kök sistemi, çiçeklenme dönemi hepsi aynı. Sadece hasatlar değişiyor. Bazı özel hastalıklar geliyor. Bunlarla ilgili mücadele değişiyor. Ama bunun dışında hepsi aynı. Bir buğday üretimi de yapsanız, Bir mısır üretimi de yapsanız, çeltik üretimi de yapsanız değişmiyor aslında. Yani bitkinin kök yapması, gübreyi alması, hastalıklarla mücadele etmesi değişmiyor. Bunun için sizin bazı özel bilgileri bilmeniz gerekiyor. Biz bunların büyük bir kısmını öğrendik. Halen daha kendimizi güncelleyerek yurt dışındaki ve Türkiye'deki bilimsel çalışmaları yakından takip ederek geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, ve iki bin on dokuzdan itibaren de, e, Türkiye'nin her yerini gezmekteyiz. Ee, böyle bir rakam var. yüz yirmi bin rakamı var. yüz yirmi bin rakamı bazı üreticilerimiz bilir. Ee, bizim için önemli. Bizim bir, e, hedefimiz vardı. İlk yola çıktığımızda iki bin on dokuzda Türkiye'yi karış karış gezeceğiz ve yıllık yüz yirmi bin kilometre bir yol yapacağız dedik. Türkiye'yi karış karış gezip cevizi anlatacağız dedik. Bu yıl bunu gerçekleştirdik. beşinci yılındayız ve bu yıl yüz yirmi bin kilometre yol aldık. Yardımcım Turgut'la birlikte Türkiye'de gezmediğimiz yer kalmadı. Bütün alanları gezerek üreticilere yardımcı olduk. Bazı televizyon programları yaptık. Orada da anlattık. Cevizde bu hastalıkları anlattık. Nasıl sulama yapmanız gerekiyor. Şu an birçok üretici belki biliyor, evet, evet cevizin hassas olduğu dönemler var. Bu dönemlerde doğru beslemeyle, e, biz yüksek verimler alabiliriz. Bunu gösterdik. Bu bakımdan mutluyuz. Şu an yeşil olan alanları biz geçen yıl gezdik. Gezmediğimiz yer, yurt dışında da bazı gezdiğimiz alanlar var ama Türkiye'de şu an kırk bir ilde binlerce üreticimiz bizim de çok rahat bir şekilde iletişime geçiyor. Sorunları olduğunda, hastalıkları var, ağaçlarımız gelişmiyor dediğinde bize ulaşabiliyorlar ve yardımcı oluyorlar. Yani temel şeyimiz dediğim gibi Türkiye'de yerli ceviz üretimine destek olalım. Evet, biz ziraat mühendisiyiz, bizim bir sorumluluğumuz var. Üreticilerimize yardımcı olmak, onların verimlerini arttırmak ve bunu biz gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmeye de devam edeceğiz. Evet, bizim bugün asıl anlatacağım şey Botryosphaeria, bot denilen hastalık var. Ee, Birçok üreticimiz hasadı yapıyor, ağaçlar gelişiyor, bir sorun yok. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos dönemi güzel geçiyor ama Eylül ayında yapraklarda biraz sararma oluyor. Daha sonra hasat yaptığında hasatta böyle bazı cevizler görmekte. Tabii bunu gördüğünde çok önemsemiyor. Sayı az diyor. Ya bir iki tane ceviz çürük çıktı, bu da olur. E, ama aslında bu bir başlangıç. Yani bu görüntüyü artık biz birçok bahçede görüyoruz. Bu Botryosphaeria hastalığı, mantar hastalığı. E, aslında yani bizim, siz bunu başarılı oluyorsunuz. Antraknoz hastalığını biliyorsunuz. Birçok ceviz üreticisi şu an antraknoz hastalığı çok, çok rahat bir şekilde mücadele ediyor ve çok güzel başarılı sonuçlar almakta. Bu da bir mantar hastalığı. Ama bunun biraz çalışma sistemi farklı. Antraknozu biz işte Nisan-Mayıs döneminde yaptığımız ilaçlamalarla mücadele ediyoruz. Bu sonraki dönemde daha agresif olarak gelişiyor. Antraknoz hastalığı sonraki dönemlerde çok zarar vermiyor. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde zarar vermiyor. Bu biraz daha sinsi. Bu Mayıs döneminde bitki içerisine giriyor. Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde bitkide çalışıyor. Bakıyorsunuz, ya, yapraklara bakıyorsunuz yemyeşil, hiçbir şey yok. Eylül ayı geliyor, havalar biraz soğuyor ve bir bakıyorsunuz cevizleriniz böyle.
Bu biraz sinsi bir hastalık. Ne gibi şey yapıyor? Sizin bahçenizde var mı? E bunu şöyle anlayabilirsiniz. Böyle kuru dallar görüyorsunuz. Dalların üzerinde böyle benek benek şeyler vardır. Beyaz yapılar vardır. Bu e, şu an evet bizim bahçemizde bu hastalık yok diyen ben bir bahçe görmedim. Yağmur yağmayan belki bazı Denizli Acıpayam gibi bir yerlerde olabilir ama onun dışında Marmara'da üretim yapıyorsanız, yağışlı bölgelerde üretim yapıyorsanız bu hastalık mutlaka bahçenizde vardır. Ve çok agresif bir hastalık. Nasıl bitki içerisinde giriyor, hangi dönemlerde giriyor derseniz, meyve sezonu gelişim sürecinde bizim dolu yaraları oluyor. Yani değişen iklimle birlikte bazı dolu yaraları oluyor ve bu doluyla birlikte bu mantar hastalığı bitki içerisinde nüfus ediyor. Kışın bazen soğuklardan dolayı yapraklar donabiliyor. Veya güneş yanıklığı biz çok önemsemiyoruz ama güneş yanıklığı sadece meyveye değil aslında dallara zarar verip hastalığın girişini de sağlıyor. Budamalar yapıyoruz. Yaz döneminde bazı dalları kesiyoruz. Bu dalların içerisinden de bu hastalık girebiliyor. Dediğim gibi bu hastalık antraknoz hastalığı gibi görülen bir hastalık değil, sinsi bir hastalık. üç dört yıl bitki içinde yaşayıp daha sonra ağacı kurutuyor. Onu anlatacağım size. Evet, ceviz yanıklığı, dediğimiz baldan kaynaklı da bu hastalık girebiliyor. Hasat döneminde bizim meyveler ağaca yapışık. Bunlar koptuğunda aslında kopan yerden hastalık da giriyor Eylül ayında, Ekim ayında. O dönemde bir eğer bahçenizde bir şey varsa, hastalık varsa sizin ilaçlama yapmanız gerekiyor. Çünkü bu yaralar veya yapraklar döküldüğündeki ağaç üzerindeki yaralar hastalığın giriş yerleri. O dönemde hastalık giriyor ve sonraki Mayıs döneminde çok hızlı bir şekilde milyonlarca spor yayılıyor. Ve hasat sonrasındaki yaprak izleri, budamalar, bunlar hastalığın gelişimini arttırıyor. Bu saprofit mantar. Saprofit mantarlar, biz mikorizal mantarlar kullanıyoruz. Topraktaki köklenmeyi artan, gübreleri çözen mantarlar. Saprofit mantarlar bunlar biraz da tek taraflı. Kendisi büyüyor ama büyürken ağacı çürüterek, kurutarak bu kendi nüfusunu arttırıyor. Yani bu mantarın gelişmesi için ağacı bir şekilde kurutması gerekiyor. İçeriği kurutarak bu çoğalıyor. Ee, diğer parazit mantarlar daha farklı çalışıyor. Bu hastalık eğer bitki içerisinde sadece bitkide yüzde bir kalsa bile bu hızlı bir şekilde ağacın her yerine yayılabiliyor. Çalışma sistemine baktığımızda bir iki gün içinde tüm alana ulaşıyor. Bakın diğer bildiğiniz mantar hastalıklarının dışında çok agresif gelişiyor. bir iki gün içerisinde her yere hızlı bir şekilde ulaşabiliyor. Ve artık değişen iklimle birlikte sıcaklıklar artıyor. Geçen yıl bir kuraklık yaşadık. Kuraklık da aslında büyük bir risk. Çünkü bu gibi durumlar E, kuraklık ve yüksek sıcaklıkta bitki kendini soğutmaya çalışıyor. Yüksek sıcaklıkta bitki kendini soğutmaya çalışıyor. Bilirsiniz yani kim bir e, yazın yüksek sıcaklık olduğunda ne yapar? Bir ağacın altına gideriz serin diye. Niye? Bu serinlik nereden geliyor? Ağaç sürekli topraktaki suyu alıyor, yapraklarından boşaltıyor ve ortam bir serinliyor. Aa diyorsun ne güzel işte ağacın gölgesinde kaldık ama dışarısı kırk derece, kırk beş derece, ağacın altı serin diyorsunuz. Çünkü ağaç köklerinden suyu alarak kendini serinletmeye çalışıyor. Eğer aşağıdan su gelmezse, yüksek sıcaklık varsa işte o zaman bu hastalık çok agresif bir şekilde yayılıyor. Bunun yayılmasında ne etkili derseniz bizim yaşadığımız hastalıklar gibi. Kış döneminde eğer bünyeniz zayıfsa hastalıkları çok rahat bir şekilde giriyor, bünyeye giriş yapıyor. Ama sizin eğer direnciniz yüksekse bu hastalıklar size girmiyor. Bitkideki gibi bu yüksek sıcaklıklarda bitki çalışamıyor. Çalışamıyor dediğim şu, otuz beş derecenin üstünde bitki fotosentez yapmıyor. Yani sizin cevizinizin içi doldurması için herhangi bir çalışma yapmıyor. Yaptığı şey şu, suyu alıyor, boşaltıyor, suyu alıyor, boşaltıyor. Sürekli kendini soğutmaya çalışıyor. Ve bu hastalık varsa bu hastalık da solunumunu arttırıyor. Sürekli olarak bitkinin terlemesini sağlıyor. Bitkiyi çalıştırmıyor. Bitkiyi çalıştırmayınca ne yapıyor? Fotosentez yapamadığı için aşağıdan bitkinin solunum için enerjiye ihtiyacı var. Köklerindeki stoğu alıyor, köklerinde depoladığı veya sizin cevizlerin içini doldurması gerekiyor ama cevizlerin içi yarım oluyor. Niye? Çünkü bu hastalık o cevizin içinin dolmasına izin vermiyor. Sürekli olarak o enerjiyi alarak kendini devam ettirmeye çalışıyor. Daha sonra kökteki bütün şekeri aldığında bu ne yapıyor? Ağaç gelişmiyor. Ağaç gelişmediğinde o zaman ne oluyor? Daha sonra içleriniz boş oluyor. Bu ağaçlar dediğimiz gibi suya ihtiyacı var, suya ihtiyacı var. Ama bu fungus böyle suya ihtiyacı yok. Bu fungus bütün her şeyi sömürüyor. Bitkinin bütün enerjisini alıyor. Bu hastalığın gelişmesi için neme ihtiyacı yok. Kurak olduğunda çok daha agresif bir şekilde gelişmekte. Burada şeyi göstermek istiyorum. Mesela bu yaprakları gördüğünüzde sağ taraftaki yaprak çok koyu bir yaprak gördüğünüz gibi. Yeşil bir yaprak. Burada ne görüyorsunuz? Bu yaprak çalıştığı için aşağıdan turuncu olarak gördüğünüz oklardan sürekli aşağı meyvenin içine ve köklere şeker gönderiyor. Kendini daha büyütmek için, yeni kökler yapmak için veya cevizin içini doldurmak için. Ama zayıf olana baktığımızda sürekli olarak alttan küçük oku görüyorsunuz, turuncu olanı sürekli olarak şeker çekiyor. Çünkü niye? Bu fotosentez yapmıyor. Yüksek fotosentez yapmadığı için köktekini çekiyor. Cevizin içindekini çekiyor ve cevizin içi boş oluyor. Eğer yapraklarınız koyuysa korkmanıza gerek yok. Bu hastalıktan da korkmanıza gerek yok. Hastalık dediğim gibi ne yapıyor? Köklerdeki tüm şekeri alıyor. Normalde biliyorsunuz biz Hasat sonrası bazı uygulamalar yapıyoruz. Yaprak uygulamaları. Niye? Hasattan sonra, yani Ekim'in ilk haftasından sonra yapraklarımız ne zaman dökülüyor? Kasım ayına veya Aralık ayına. O zamana kadar yapraklar sürekli köke çalışsın diyoruz. Kökte bir rezerv yapsın, şeker depolasın, karbonhidrat depolasın ki önümüzdeki yıl ağaç aynı anda uyansın, homojen uyansın, erken uyansın. Ama bu hastalığın olduğu yerde arazisi gezdiğinizde bu ağaçlar daha geç uyanır. Eğer arazide geç uyanan ağaçlar varsa evet, onlarda Botryosphaeria olabilir. Meyveler daha küçük oluyor. Çok fazla meyveyi büyütemiyor ve meyvelerin içi boş oluyor. Dediğim gibi bitkinin çalışmasını engellediği için cevizlerin içi boş oluyor ve bu cevizler biraz daha Eylül'ün üçüncü haftası gibi olgunlaşmaya başlıyor. Hemen içini dolduruyor ama baktığınızda içi de boş oluyor ve kabuğu sertleşiyor. Kalitesiz bir ürün oluyor. Yani siz sürekli gözlem yapıyorsunuz, bahçelerinizdesiniz. Eğer hasat döneminde böyle erken olgunlaşan ağaçlar varsa gözlemleyin veya ilkbahar döneminde daha geç uyanan ağaçlarınız varsa evet, bir sorun var. O ağaçlara daha yakından bakın. Bu hastalık ağaçlarınızda olabilir. Ve bu hastalık hızlı bir şekilde ağacı yaşlandırıyor. dört beş yıl içinde ağaç kuruyor. Bakın çok, yani çok agresif hastalık dediğim bu. Bir bakteriyel yanıttan dolayı ağaç kurumaz. Bir antraknozdan dolayı kurumaz. Ama bu hastalıktan dolayı dört beş yıl içinde ağaçlar kuruyor. Biz bu hastalıkla mücadele ediyoruz. Bütün bahçelerimizde bu hastalıkla mücadele ediyoruz. Bu hastalığın olmadığı bahçe daha görmedik. Bu hastalığın yayılmadığı bahçeyi de daha görmedik. Sonra ne oluyor? üç yıl sonra, dört yıl sonra biz bu hastalıkla mücadele ediyoruz. Doğru ilaçlamayla, doğru ürünlerle bu hastalık bir daha gelişmiyor. Bu ürünün, bu hastalıkla ilgili mücadeleleri araştırırken e, Rusya'ya da gidiyoruz değil mi? Türkiye'nin farklı, yani dünyanın farklı ülkelerinde geziyoruz. Acaba yeni ürünler neler var? Bu hastalıkla ilgili neler var? E, bir ürün bulduk. İsmi Germioo. Türkiye'de ürünü biz tescilledik. Rus kimyagerler iki bin on dört yılında bunu bulmuşlar. Çok ilginç bir ürün. İçinde gümüş var. Gümüş ürünü almışlar. Şu an otuz beş ülkede, Amerika'da otuz beş ülkede bu ürünü satıyorlar. Bu ürün nanoteknolojik bir gübre. Biz bugüne kadar gübreleri ne olarak biliyoruz? İşte azot, fosfor, potasyum olarak biliyoruz. Bunları yapraktan atıyoruz. Hızlı bir şekilde alınıyor. Bu biraz farklı çalışıyor. Ürün kendi molekül yapısı olarak veya bizim normal attığımız ilaçlardaki sistemle atıyorsunuz ilacı, hızlı bir şekilde bir iki dakika içerisinde bitki bünyesine giriyor ve çalışıyor. Bunun biraz yapısı farklı.
Gördüğünüz gibi su damlacıklarını görüyorsunuz, gübreden içeri giriyor. Bu sistemde biraz daha farklı var. Farklı dediğim olay şu. Normal gübreleri attığınızda iki dakika içinde bitki içerisine girer. Bu ürün nanoteknolojik olan gümüş yaprağın üzerine attığınızda su kuruduğunda dahi bitkiyi çalıştırmaya devam ediyor. Sürekli olarak bitkiye sinyal gönderiyor. Bitkinin bağışıklık sistemini arttırıyor. Yaptığı sistem tam olarak şu. Hücre yüzeyine bağlanarak bir yaprağın üzerindeki kloroplasta veya stomaların üstüne bağlanarak sürekli olarak reaktif oksijen türlerinin bitkinin içerisindeki her şeye karar veren sistemi uyarıyor. Ve bu da sistemimiz, sistemin kazanılmış direnç olan S A S sistemini aktifleştirmesine yardımcı oluyor. Bu sistemi siz aktif ettiğinizde birçok fitopatojene karşı, bakteri ve mantara karşı bitki kendini koruyor. Dünya yüzyıllardır var. iki bin yıldır Türkiye dünyada tarım yapılıyor. Birçok hastalık var ama bu bitkiler kaybolmamış, bir buğday kaybolmamış veya ürünler kaybolmamış. Bitkiler kendi kendini savunabilir. Ama sizin bunu aktive etmeniz gerekiyor. Biz bunu şeylerle yapamıyoruz. Azot, fosfor, potasyum gübrelerle yapamıyoruz. Bu ürünle sürekli olarak yaprağın üzerinde kaldığı için bir normal gübreler gibi değil, sürekli olarak bitkiyi uyarıyor. Sürekli olarak bitkinin bağışıklık sistemini yükseltiyor ve hastalıklara karşı bitki direncini yükseltiyor. Bununla ilgili iki bin on dörtten itibaren yüzlerce çalışma yapılmış ve birçok hastalığın durduğu tespit edilmiş. Biz şu an Türkiye'de bunu distribütörünü aldık. Bunu da değil mi? Buna başlama sebebimiz de tamamen ya bu hastalıklarla nasıl mücadele ederiz, bitki direncini nasıl yükseltiriz diye araştırırken evet, Rusya'da bu ürünü bulduk ve şu an birçok ceviz bahçemizde de biz bunu kullanacağız. Ürüne baktığımızda bitkinin bu bitkinin bağışıklık sistemini siz yükselttiğinizde fitopatojenlere karşı ve strese karşı koruma sağlıyor. Sadece hastalıklara karşı koruma sağlamıyor. Bizim yüksek sıcaklık da bitki için bir strestir. Düşük sıcaklık da bitki için strestir. Sadece değil, bitki direnci yüksek olduğunda sıcak, soğuk, kuraklık bunlardan hiçbirine etkilenmiyor. Çünkü bitkiyi durduran aslında bitkinin kendisi. Normal şartlarda bitki kök yapmaya devam edecek, gelişmeye devam edecek. Ama onun içinde bir sistem bitkiyi durduruyor. Diyor ki daha fazla kök yapma. Niye? İşte havalar sıcak. Ama daha fazla kök yapma da belki biraz daha su bulacak, biraz daha gübre bulacak. Biz bu sistemde bitkinin kendini hükmetmesini ortadan kaldırıyoruz. Bitkiye diyoruz ki her şey optimum, sen çalış. Ve bu da bitkinin bağışıklık sistemi yüksekliğinde hastalıklara karşı bir direnç oluyor ve strese karşı bir direnç oluyor. Şu an burada Murat abimiz var, Edirne'de onun buğdayını uyguladık. Başka üreticilerimiz var, zeytin tarlalarını uyguladık. Yani gerçekten yaptığımız gelişim inanılmaz. Bununla ilgili ilerleyen dönemlerde size program yapacağım. Ama belki ilerleyen dönemlerde cevizde Botryosphaeria için kullanılacak tek ilaç olabilir.
Bitkinin bağışıklık sistemini arttırarak siz bu hastalıklara mücadele edebilirsiniz. Ateş yanıklığı diye bir hastalık var elmada. Birçok elmacı bilir. Elma ağaçlarını kurutuyor bu hastalık. Yani hangi ilacı atarsanız zaten çok başarılı olamıyorsunuz. Bu ürünle ilgili iki bin on beş yılında yapılan bir çalışma çok düşük dozlarda dahi ateş yanıklığını öldürüyor, durduruyor yani. Bu hastalığın gelişimine izin vermiyor. Domateste bakteriyel benek hastalığı. Çok düşük dozlarda dahi, bir P P M gibi çok düşük dozlarda dahi bu bakteri ve mantar hastalıklarının gelişimini durduruyor. Evet, çok iddialı bir ürün ve iki bin on dört yılında Ruhsar tagında bulunan bu ürün şu an otuz beş ülkede satılmakta. Türkiye'de de bundan sonra satılacak. Birçok üretici için büyük bir belki inşallah umut kaynağı olacak. Çünkü biz bu hastalıklarla, bu Botryosphaeria ile mücadele etmek için ben bu ürünü bilmeden önce yani beş altı farklı ilaç atıyoruz. Evet, şu ilacı atalım, bunu atalım, bir şekilde bu hastalığı durduralım diye. Ama şimdi bunların hiçbirine gerek kalmadan, bu kadar yüksek maliyete gerek kalmadan sadece belki bir iki uygulamayla sürekli bitkiyi çalıştırarak bu hastalıklarla mücadele edebileceğiz. Bunun en güzel özelliği çok yüksek oranlarda atmıyoruz. Çok düşük oranlarda atıyoruz. Dönüme kırk milim, elli milim gibi çok düşük oranlarda atıyoruz. Ama etkisi gerçekten büyük. Çünkü niye? Attığımız gibi sadece bir iki dakika değil, uzun süre boyunca bitkiyi koruyor. Uzun süre boyunca bitkinin gelişmesini sağlıyor. Gıdalarda herhangi bir kalıntı bırakmıyor. Normal attığınız ilaçlar kalıntı bırakabiliyor. Ama bunda herhangi bir kalıntı bırakmıyor. Ve çevreye zarar vermeden yüksek kalitede mahsuller yetiştirmek için sizler kullanabilirsiniz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, farklı bir ürün, farklı hastalığımız belli, Botryosphaeria, ama bununla ilgili mücadelede bu yeni teknolojik, nanoteknolojik gübreyi kullanabilirsiniz. Biz beş yıldır Türkiye'de ceviz üretiminde verimi arttırmak için uygulamalar sizlere sunuyoruz. Bunları kullanın, bu uygulamayı yapın, bu uygulamayı yapın. Bundan sonra bu hastalıkla mücadele için veya ağaçlardaki stresi tamamen kaldırmak için böyle nanoteknolojik gübreleri de kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.